Biri, neyse toplanıldı arkadaşlar, gene isim vermiyorum. Bir partinin genel başkan vekili ne dedi biliyor musunuz? Önce olumsuz konuştu, milletin moralini bozmaya çalıştı. Fakat hakikaten çok değerli arkadaşlarımız vardı bu süreci takip eden. Efendim, kulağı çınlasın İbrahim Berkber'in Bey'in efendim bir yaklaşımı oldu, bir çıkışı oldu. Bir çıktı, bir mantık oyunuyla gelen arkadaşı mat etti. Yani onun mantığının yanlış temel üzerine kurulduğunu, bu ittifakın barajı geçeceğini ve milletin beklentisi olacağını, zaten bir tek ittifak ifadesinin ittifakı oluşturmanın ciddi bir rüzgar oluşturacağını, %4-5 sadece ittifak kelimesinin rüzgarı olacağını ortaya koyunca arkadaş dedi ki evet arkadaşlar haklısınız dedi. Bu ittifak barajı geçer. Ve dedi, bunu diyen bir bürokrat, eski valilerden, işte bir tek şeyimiz var dedi efendim, bir tek beklentimiz var, işte şartımız var. Nedir şartınız? İşte bizim genel başkan ittifakın sözcüsü olsun. Tamam dedi, orada kim varsa tamam hay hay, sabahlara kadar konuşsun. Gece gündüz konuşsun. Ne olacak başka sözcü? Bundan güzel ne var? Adam sözcü olmak istiyor. Dedik biz de onun arkasında oluruz. Baktılar her şey evet deniyor burada.
Ne oldu burada? Burada da bir problem oldu.
Efendim dedi ki o zaman ya bana müsaade edin işte bir genel başkanıma gidip olayı açayım. Zaten bu cümle oldu mu hemen eyvah diyoruz biz. Neyse gitti, tam 13-15 dakika sonra telefon çaldı. Buyurun. Ne dedi biliyor musunuz? Bunu söylemeden önce <clears throat> aynı arkadaşın o görüşmede söylediği bir tespitin altını çizmek istiyorum. Bakın bu çok önemli bir tespit. Hesap kitap yapıldı arkadaşlar. İnternetten de girin bakın. Siz de hesabını yapın. Selim Bey de bu hesabı çok güzel yapıyor. <clears throat> Bir dördüncü partinin meclise girmesi sonucunda ne oluyor biliyor musunuz? Bir dördüncü parti meclise girdiği takdirde AK Parti tek başına iktidar olamıyor. Eğer AK Parti'ye dur demek istiyorsak, eğer AK Parti'nin icraatlerinden memnun değilsek, eğer federatif sistemi, eyalet sistemine, ülkenin bölünmesine hayır diyorsak, şu son Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında efendim Amerika ile beraber, Fransa ile beraber Müslüman topraklara bomba atılmasına seyirci kalıyor ve lojistik destek veriyorsak ve de bunlara dur diyorsak, sizin Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeniz bunu durdurmaz. Sizin Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy vermeniz bunu durdurmaz. Ne olur? Oy verirsiniz, vekil sayıları biraz daha fazla artar.
Ama AK Parti'nin siz iktidar olmasını engelleyemezsiniz. AKP'nin hükümetten düşmesinin, tek başına hükümet olmasının tek yolu dördüncü partinin meclise girmesidir. Ve de sayın arkadaş, vali, eski valilerden o diğer parti adına gelen arkadaş ne dedi biliyor musunuz? Ben dedi 170 kere hesap yaptım. Abartmıyorum bakın. Dinliyorsa elini vicdanına koysun. Ben dedi tam 170 defa hesap yaptım. Bu ittifak meclise girer ve AK Parti hükümeti düşer dedi. Bunu diyen arkadaş 13 dakika sonra arıyor. Diyor ki efendim biz bir ittifakta yokuz. Niye yoksun kardeşim? İttifakın çatısı Demokrat Parti olmaması lazım. Ya kardeşim tamam da sen aylardan beri ittifak görüşmesi yapıyorsun. Aylardan beri ittifak görüşmesi yapıyorsun. Bir ittifak görüşmesi maalesef diyorum. Niye biz ittifak olsun da nerede olursa olsun diyorduk. Bizim bir iddiamız şurada olsun burada olsun sözümüz yoktu. Biz diyorduk ki bir birlik bir beraberlik meydana gelsin. Nitekim biz Saadet Partisi'ne de başvurmuştuk. Gelin beraber ittifak yapalım. Çatı sizin çatı olsun demiştik. Ama maalesef adam bizi toplantıya çağırmadı. Hatta Profesör Doktor Haydar Baş Bey arkadaşlar gönderdi. Ya bunlar sizi çağırmıyor ama gidin bakalım ya, gidin şunlara. Telefon açıyorlar diyor, gelmeyin biz toplantı yapmıyoruz diyor. Demokrat Parti diyor sizi ittifaka kabul etmiyor diyor. Bak Demokrat Parti toplantıya katılmanızı istemiyor diyor. Bizim arkadaşlar gidip bakıyorlar ki olan adamlar toplantı halinde. Ve toplantı almıyorlar. Niye Demokrat Parti istemiyormuş? Ya nasıl iş ki bir Bağımsız Türkiye Partisi'nin toplantı istemeyen Demokrat Parti bugün de Bağımsız Türkiye Partisi ittifak yaptı. Bunun biri yalan, bunun biri yanlış. Bunu ben izleyicilerin takdirine bırakıyorum. Kimse yalancılıkla itham etmek istemiyorum ama o süreç ortada. Kısaca arkadaşlar, efendim o arkadaş da efendim çatı orası olsun. Ya dedi ki arkadaş ya Demokrat Partili'nin temsilcisi Osman Çilsal bizi diyorsa kulakları çınlasın, onun da çok değerli bir siyasetçi. Birikim olan siyasetçi. Dedi ya bu kardeşim öyle ama bak biz 2 aydan beri bunlarla gidip geldik olmadı yani. Ondan sonra 10 dakika sonra bir daha arıyor. O zaman çatı bizim parti olsun. Allah'tan kork sen ya. Bir çatın derdinde değiliz. Ev yanıyor, ev. Vatan yanıyor. İnsanlarımızı kaybediyoruz. Devletimizi kaybediyoruz. Bizim derdimiz bu. Bizim derdimiz bayrak. Bizim derdimiz sancak.
Neticede arkadaşlar Demokrat Parti ile Bağımsız Türkiye Partisi bunu başardı. Her şeye rağmen başardı. Ve Demokrat İttifak söylemiyle, Demokratik İttifak söylemiyle yola çıktı. Ne oldu biliyor musunuz? Yola çıktıktan sonra aman Allah'ım bir heyecan dalgası, bir heyecan dalgası. Telefonlar, mailler, teşkilatlardan. Yani nasıl biliyor musunuz? Demokrat Parti köklü bir parti. Demokrat Parti Cumhuriyet tarihinde seçime giden ilk yıl kurulmuş olan bir parti. Kim tarafından? Efendim, Celal Bayar tarafından. Kim bu Celal Bayar? Diğer ismine Galip Hoca. Müftü, Hoca. Atatürk'ün son başbakanı. Üçüncü Cumhurbaşkanı. Bakın Demokrat Parti kökenine bakın şimdi. Devleti kuran irade. Demokrat Parti. Ondan sonra kim geliyor? Bakın Menderes. Fuat Bey güzel bahsetti. Din ve vicdan özgürlüğünün bayraktarı, sancaktarı, demokrasi şehidi. Ondan sonra bakın Demirel geliyor. Büyük bir devlet adamı. Mümtaz şahsiyet. İnsanlık ailesinin şeref tablolarından. Barajlar kralı. Enerji olayını tespit etmiş. Bakın zamanında enerjinin ne kadar önemli olduğunu tespit etmiş ve ülkemizi enerji zengini yapmış bir lider. Yetmiyor. Bakın Demokrat Parti ne demek? Özal demek. Ki yarın ölümünün, vefatının sene devriyesidir. Rahmetle anıyoruz. Özgürlükçü, girişimci, insan odaklı çalışmalar ortaya koyan bir lider. En son Çiller. Kim Çiller? Bu terör ya bitecek ya bitecek diyen ve zamanında terörü sıfırlayan lider şahsiyet. Ve en sonunda şimdiki genel başkanları Namık Kemal Zeybek. Büyük bir siyasi deha. Feraset sahibi bir insan. Birikimli bir insan. En büyük icraatı de Profesör Doktor Haydar Başbey ile Bağımsız Türkiye Partisi ile koymuş olduğu ittifak girişimi. Namık Kemal Bey'in en büyük şansı ne biliyor musunuz? Namık Kemal Bey'in en büyük şansı Hasan Ekinci gibi bir ağabey olması. Hasan Ekinci. Bizim İbrahim Berk Bey çok enteresan bir ifade kullandı Hasan Bey'e. Sohbet ediyoruz. Hasan Bey kim biliyor musunuz? Bakanlık dönemi boyunca geçmişinde ve bugününde oturduğu makamın kapısını kapatmayan insan.
Kendisine gelen hiçbir ricayı geri çevirmeyen bir insan. Milletine en fazla hizmet eden insan diyemeyeceğim ama insanlardan. Dedi ki İbrahim Berk Bey, Hasan abi dedi bak, ya siz kendi kitabınızı yazdırın ya bunu ben yazacağım. Milletin sizi tanıması lazım, sizi bilmesi lazım. Gençliğimiz için örnek bir insansınız ifadesini kullandı. Burada bu cümlenin tekrar altını çizeyim. Şimdi Demokrat Parti böyle bir parti. Başka arkasında Genel İdare Kurulu üyeleri, Genel Başkan Yardımcılar, çok büyük, çok değerli insanlar. Niye? Bunların devlet tecrübeleri var, siyasi birikimleri var. İsimlerini sayarak efendime söyleyeyim, fazla zaman almak istemiyorum. İşte bu insanlar arkadaşlar Bağımsız Türkiye Partisi'nin çözüm projeleriyle buluştular. Profesör Doktor Haydar Başbey gibi dünyayı tanıyan, Türkiye'yi tanıyan, her konuda çözüm üreten, çözümleri dünya tarafından alkışlanan, dünya devletleri tarafından uygulanan bir liderle buluştular. Aksiyon sahibi bir kadroyla buluştular. Dinamik bir kadroyla buluştular. Şimdi o Demokrat Parti'nin uyuyan tabanı ki %40'lara varan o taban şimdi başladı uyanmaya. Şimdi başladı yürümeye. Göreceksiniz bir hafta 10 güne kalmayacak. Bu taban kıratın süratiyle koşacak, koşacak ve o ipi, iktidar ipini göğüsleyecek. Evet. Ben sözlerimi şöyle bitiriyorum. Bakın Serdar Turgut geçen bir yazı yazdı. Hükümete diyor ki Özal'ın hayatından ders al diyor bak. Siyasetin devrilme noktasından bahsediyor. Değil mi? Diyor ki sosyal diyor dönüşümleri takip edebilmek için toplumun sosyolojisini ve gelişen olayları iyi izlemek lazım diyor. Bir teori var diyor, teori. Devrilme noktası teorisi. Toplumda meydana gelen diyor küçük değişimler bir süre sonra büyük bir değişime neden olur. Bu küçük değişimler diyor önce dağınıktır, belirsizdir. Ancak diyor bir süre sonra sıklıkları artar, birikir ve toplum aniden bir kaynama noktasına gelir diyor. İşte diyor toplumdan diyor benim aldığım sinyaller, işte YGS'deki yapılan şifre, efendim oyunu, yapılan hukuk yanlışları, ekonominin geldiği nokta, dış siyasette izlenen yol, bunu artırmak mümkün. Sonucunda diyor toplum kaynama noktasına geldi diyor. İşte bu kaynama noktasının son derecesi de demokratik ittifak olmuştur. Milletimizi tebrik ediyorum. Hayırlı olsun, uğurlu olsun.